Hi guys everyone, today one Turkish and American boys is coming dude. Neden bu video Türkçe İngilizce giriş yaptım? Adamlara baksana, bodyguarding. <laughs> Bodyguarding. <laughs> Bu videoyu niye İngilizce yaptım? Başlıktan da gördüğünüz gibi iki Amerikalı best friendlerim Türk yemeklerini tattıracağız. Turkish food. Try. Okay. <laughs> Türk yemeklerini tadacaklar ve onların bugün tepkilerini alacağız arkadaşlar. Şimdi uzatmadan videoya geçelim. Okay Nick, you talk.
What's up, guys? My name is Nick. I'm so excited to try all of these Turkish foods. Hopefully he doesn't poison us or kill us or give us really spicy foods.
Yes. Okay. <laughs> Benim İngilizcem o kadar çok yok arkadaşlar. İngilizce bilen bir arkadaşım vardı. O gelecekti. O gelmedi. Şu an Google çeviriden konuşuyoruz. Haberiniz olsun. Şimdi Nick.
What's up, guys? I'm Nick.
In YouTube.
What's happening?
What's up? I'm Nick.
Yes.
I'm from America, and I'm very excited to try Turkish foods.
Coming Michigan. Yeah.
Michigan.
<laughs> Michigan'dan geliyorlar
Michigan.
West.
arkadaşlar bu ikisi.
California.
I love Michigan man. Burada giriş yapmak istedik. Arkamızda Ayasofya'mız var. Bir Türk tadı verelim dedik. Birazdan yemekleri tattıracağız. Sonunda sürprizli bir yemek tattıracağız. Haberleri yok, böyle fake'li mi Maraş dondurması, onlar bilmiyor. Şimdi uzatmadan videoya geçeceğiz ama çok sıcak havalar. O yüzden bir like'ınızı, abonenizi alırım. Şimdi uzatmadan yemeklerimize geçelim. Şimdi yerimize oturduk ve ilk yemeğimizi tatmak için. You ready? Ready?
So ready.
First food coming.
Okay.
Evet arkadaşlar, ilk yemeğimiz simit. Simit, this is simit.
Mm-hmm.
Simit.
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 <laughs> Yes, simit. İlk olarak küçük bir yemekle başlayalım dedik. Bu da sonuçta bir Türk yemeği arkadaşlar. Tattıralım bakalım. Merak ediyor musunuz mu? <laughs> Yeah, okay. Yeah.
Teşekkürler.
Rica ederim. Bak, adamları Türkçe'ye söktürdük. Türk milliyetçisi.
Bagel.
Bagel.
It's like bagel.
I want you stay your true.
It is good.
Good. Really?
I like simit.
What out of 10?
Really?
What would you rate it out of 10?
Amerika'da buna benzeyen bir yiyecek olsaydı bunu hangisiyle karşılaştırırdınız?
Bagel.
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 Mm-hmm.
Buraya ekranı koyarım. 10 üzerinden puanınız kaç olurdu buna?
Yedi, yedi, <laughs> yedi.
7. You?
7 ve 8.
O zaman diğerlerini ne kadar beğenecekler? Bunu çok beğendi arkadaşlar. Simide 7 verdiler. Şimdi ise bir sonraki ürünümüze geçiyoruz. Ama really çiğ köfte.
Tamam, tamam.
Really. Hand make.
Mmm.
Yes. Smaller YouTuber and one çiğ köfte.
<laughs> Did not pay for more.
<laughs> No, I'm sorry dude. I'm sorry.
That's not okay.
<laughs> Sorry dude. <laughs> Makyaj kanalları gibi.
We gotta show the camera.
<laughs> Makeup channel.
Yeah.
Ben de bir şey anlat.
Cheers. This looks like a just $1 soft shell burrito.
Cheers. $1 or Mr. Gift.
Mm-hmm.
Şimdi tatlarına baktılar. So you do like.
Şöyle böyle. What out of 10 would you rate it?
Nasıl?
I give üç.
Really?
Do you like çiğ köfte?
My favorite dish.
Oh, okay.
I like. Sorry.
I like it.
Tadına bakabilir miyim?
Mm-hmm.
Merak ettim, kötü olabilir mi? I think very good.
Good. I think it's pretty good.
Dört. Dört.
No. Be honest, no problem.
I'll rate it a 7, 7.5. How do you say 7.5 out of 10?
7,5.
A little better than simit.
Honest, huh?
Honest. I like simit, but simit is, if it's not fresh, I think it's a little dry.
7, you 7, you 3,
7.5, 7.5.
3.
Or 4.
Maybe.
Ha, okay, maybe 4. Arkadaşlar çiğ köfteyi damak tadı arkadaşlar farklı olabilir. Çiğ köftemize 3,5 puan verdi. Nick ise 7,5 verdi. O beğenmiş. Simit mi yoksa çiğ köfte mi?
Yes. Oh, çiğ köfte.
Yes.
Mm.
Simit.
Okay.
Çiğ köfte.
Really?
Çiğ köfte.
Wow.
My best friend. <laughs>
Ah.
Not cry, bro. Not cry, not cry.
Spicy.
Yeah.
But that's okay. As long as it doesn't like make me sweat, that's okay. What do you think, Nick? You think it's spicy?
Un peu.
<laughs>
If you want the rest of my çiğ köfte, you can have it.
Oğlum.
It was good. I had one earlier. It was not good. <laughs> This one was good.
<laughs> Okay.
Maybe dört or beş.
Dört?
Good and not good.
Uh-huh.
Yeah, it was okay. Not my favorite, but it was okay.
Agreed.
The other one I had was like bir iki.
Ha.
<laughs> This was dört beş. It was okay.
Okay. The next food, lahmacun.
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 You try?
No. What's lahmacun?
No. This is meat and
It looks tasty.
Ekmek.
yeah.
Lezzetli.
Very lazy.
Lezzetli.
Very lazy.
Çok güzel.
This is lahmacun and this is vegetables put.
Mm-hmm. You put it in there.
You put.
Okay. It looks very good. It looks very tasty.
Honest.
Yeah, it does.
Yeah.
<laughs> Yeah.
I'm excited.
Me too.
Limonade and yes. Limon sıkayım çocuk adam.
Mm.
<laughs> Sıkıntı yok abi.
Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Çekinelim.
Çok mutlu olduk ya.
Eyvallah kardeşim benim. 2 güne falan izlersiniz kendiniz, tamam mı?
Teşekkür ederiz.
Eyvallah adamsın.
Abone olmayanları yerim.
My subscribe. <laughs> Who first?
You first.
Okay. Exactly music. Okay.
Ready?
Ready?
Da, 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 da.
Go. What?
Mmm.
Oh.
Nice or bad?
Very good.
Really? Yes.
Çok iyi.
Beğendiler arkadaşlar ve ben şu an çok mutluyum.
Çok iyi.
<laughs> Easy. Okay. Wow.
Mm. Mm-hmm.
Lezzetli.
Mm-hmm.
Really?
Mmm.
Very lezzetli.
Çok. Çok.
Çok. Out of 10, 9.5.
Yeah.
Mm-hmm.
Okay, you?
9.5.
9.
9.5 out of 10. I was going to say the same thing.
Lahmacun 9 puan verdiler. Simit or çiğ köfte or lahmacun.
Lahmacun.
Lahmacunu beğenmişler. Siz de lahmacunu beğeniyorsunuz. Yorumlara yazın. Klasik YouTuber'lar vardı ya. Comments you like.
Mm-hmm.
Aynen, neler yapıyor?
Which one you think would taste the best?
Oh, they might like to know what it's similar to.
Gnocchi gibi oldum.
It's like pizza.
Ha.
Similar to pizza.
Yeah.
Very good.
Okay, şimdi onlar yesinler arkadaşlar. Biz de sıradaki yemeğe geçelim. Bu 9 puan aldı. Siz yine ekranda görüyorsunuz. Şimdi next food. Next food. <laughs> Okay. Evet arkadaşlar, sıradaki yemeğimiz Let me take your glasses.
No idea. It looks like it could be a sub.
Yeah.
Kokoreç?
Cockroach, no.
Et?
Sandwich?
Yeah, little.
Sandwich?
No.
Yeah, it looks like a sandwich.
It is. Bu arkadaşlar döner. Oh. Döner.
Oh, okay.
Turkish people very like it.
Yes.
Yeah. <laughs> You love.
Hopefully we like it.
<laughs> İçinde var mı lan bunun, baksana. Ha, tamam. <laughs> Adamlar Türkçe konuşuyor.
Oh.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar tavuk dönerimiz chicken döner.
Tavuk. Tavuk. I'm just kidding.
What?
I'm just kidding. I'm just kidding.
I am fighting. No, no, no. I am best friend.
It's really good.
<laughs> Really?
It's really, really good.
Really? Dönerimizde puanını verecek arkadaşlar, points.
Out of 10?
10.
Hmm.
Lahmacun or döner?
Hmm.
Döner.
Oh.
Very hard.
What do you think? That is hard.
Harder.
What do you think? I think.
Dramatic music. Oh shit. <laughs> Oh, you döner, you lahmacun. Adam döner çıktı. Bu da lahmacun çıktı arkadaşlar. O zaman kazananı belirlememiz için
Taş kağıt makas yapalım.
taş kağıt makas. You and you.
You ready?
Okay. Okay, 3, 2, 1, fight. Oh my god, döner is winner. Döner kazandı arkadaşlar. Arada İngilizcem koy. <laughs> İngilizce bilmiyorum bak, Google çeviriden konuşuyorum sabahtan beri.
Let's go.
Okay, no problem guys. You lahmacun like it. Okay, no problem. My wives no.
You tell them in the comments which is better, Doner, Lahmacun.
Yes. Yes. <laughs> Yeah, but döner winner.
Let's go.
<laughs> Let's go bro.
Hadi.
Arkadaşlar kazananımız döner oldu ama şimdi son olarak sürpriz olarak Kahramanmaraş Ice Cream. Go to Ice Cream.
Tamam.
Dondurma yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Onları şimdi böyle şakalı makalı bir şey yapacaklar. Şu an bunlar bilmiyor büyük ihtimalle. Bakalım tepkileri nasıl olacak onu göreceğiz. Go to ice cream bro. Okay. Fast. Arkadaşlar şimdi dondurmacıya geldik ve bakalım nasıl tepki verecekler.
Çekiyor mu kanka?
Çekiyor.
What's your name?
I'm Nick. What's your name?
My name is Şaban Şabanoğlu.
Shama.
Hay anasını satayım ya. Extra for you brother. Okay?
You eat it.
Aa yapma.
Ne istiyorsun kardeşim?
Test, prova.
Oh, thanks, bro.
Bak şimdi sana hayatım boyunca unutamayacağım kardeş.
Aa.
Exciting music.
Aa.
Koyacağım, öldürteceksin kendini bana.
Kardeşim, bana da müsaade.
Oh, thank you.
What?
Kardeşim, var mı bir şeyler?
Oh, what? Ben böyle bir şey beklemiyordum.
Big big. Aa. Kocaman. Very big.
You like it?
Yes, but not the guy.
Show?
I don't like the guy.
Me too, me too. Gördüğünüz gibi tüm yemekleri tattılar. You like it ice cream?
Yes.
Yeah.
Yes.
Çok güzel.
Ice cream or lahmacun or döner or çiğ köfte or simit.
Ice cream. Ice cream. I have to pick ice cream.
Ice cream. Really?
I love ice cream.
Ice
Also,
Too hot. I have to have ice. Uncomfortable.
no. Only because
Yeah.
That man make me feel
he made me uncomfortable.
Yeah, him.
Yes.
uncomfortable.
You.
Yes.
Yes. He stuck the napkin in my mouth.
Yeah. I'm sorry, dude.
He poked me in the
<laughs> Yes. I'm sorry, dude. I'm problem is <laughs> I'm sorry, dude.
part of the experience.
Maraş dondurmacıları yapmayın. Aşmayın o
Thanks for watching, everyone.
We love you all.
We love all of these people. Subscribe to Altan's channel.
Thank you, bro.
Bye, guys.
Arkadaşlar, abone olun. Bye bye.